Sebepsiz ayrılıkla yıkıldım kaldım. Neydi suçum günahım ne anlayamadım. Sevdim seni sen de beni seviyorsun sandım. Yalancının biriymişsin nasıl aldandım. Göz göre göre kendimi ateşlere attım. Senden sonra hiç gülmedim hergün ağladım. Sen de gittin herkes gibi hala yerin dolmadı. Zaten benim kaderimde mutluluk hiç olmadı. Bana geri dönmen için umudum da kalmadı. Senden ayrı yaşamaya alışamadım.